Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün gene yapımı herkesin yapabileceği güzel bir model yapacağız inşallah. Bunu da yine birlikte yapalım. Zemin rengim Vizon'un çok açık bir tonu. İçerisi mavi, sarı. Bu defa hardal sarısı değil de birazcık daha böyle farklı bir sarı kullanacağız. Kırmızı ve yeşilim var. Daha öncesinde model yapmıştık bu yazmanın kenarına. Reyhan İpek markası. Şuradan markasını da göstereyim. Reyhan İpek. Böyle bir yazma. En son gene sizlerle yazmayı paylaşacağım hanımlar. Şimdi şuradan hemen ip ayarlamalarımızı yapalım. Böyle bir rengim var. Ee, bu çizmeli marka yüz kırk dokuz. Sarım kırk dört altın başak. Bu diğer sarılarımdan biraz daha farklı. Kırmızı rengim altın başak üç yüz yirmi sekiz, çok canlı bir kırmızısı var. Bir de yeşilimiz var. Gene altın başak. Bunun da numarası iki. Şimdi hemen modelimize başlayalım. Evet, taban zürafalarım orta büyüklükte gene. Farklı olduğu zaman zaten muhakkak söylüyorum. Bir tane yine zürafa geliyorum. Buna geri dönüyorum. Buraya şöyle iki tane iki tane pırpırla başlayacağım. Bu bir, bu da iki. Hemen yandakine batıp aşağıya iniyorum buradan. Şurası bir, bir olarak kabul edeceğim. Bir, iki, üç ve şu dördüncüye geri dönelim. Dördüncü zürafama gene geri dönüyorum. Gene iki tane pırpır yapacağım.
Bu kısımları yeni başlayan arkadaşlarım da rahatlıkla yapacaklardır. Çok da güzel ilerler. Elleri alışsın diye yapabilecekleri en kolay modellerden bir tanesi olacak. Şöyle üç ve dördüncüye geldiğimde gene geri döneceğim. Şu alt kısımlarda ben e, yazmamı her zaman hazırlarken zemin kısmında zürafaları yapıyorum ya, yazmayı kıvırarak. Burayı yaparken hep iğneyi ipi iki kez dolayarak yapıyorum. Zürafalarım mutlaka öyledir. Bir de şu aralarda geçişlerde zürafa yapıyorsam eğer onları mutlaka iki kez dolayarak yapmaya çalışıyorum. Şimdi bunu gene geriye alacağım. Dördüncüye geldikten sonra. Gene iki tane pırpır bırakacağım. Yeşillerimi böylece tamamlayacağım. Evet, zemindeki ikili böyle pırpır olan kısmı yeşillerim hazır. Hemen şurada bir tanesini boş bırakacağım. Şu diğerine geliyorum. Soldakine, e, soldaki pırpırımın olduğu yere şöyle ipimi düğümledim. Buranın içerisine bir tane pırpırla başlıyorum. Şimdi aynı gözlemenin içerisine batıyorum. Daha küçük, onun yarısı kadar bir pırpır yaptım. Bu pırpırdan batıp yukarıya doğru çıkıyorum. Buraya da gene bir tane pırpır yaptım. Gene buradaki gözlemeye batıyorum. Bir küçüğünü yapacağım. Yukarıya çıkıyorum. Yani burası bu şekilde devam edecek. Üçüncü pırpırımı yaptım. Bu dördüncü pırpırım. Bakın. Biraz model sağa doğru e, meyilli oluyor. Çünkü bu taraftan aynı yere batıyoruz ya, onun için. Yani şurada batmış olduğumuz yer var ya. Onun için modelimiz birazcık böyle sağa doğru meyilli oluyor. Öyle olması gerekiyor zaten.
Şimdi bu dördüncü, dördüncüydü. Şimdi beşinciyi yapacağım hanımlar. Beşinciyi yaparken de şimdi pırpırını yapıyorum bir defa. Şöyle pırpırı yaptıktan sonra aynı gözlemenin içerisine bununla aynı büyüklükte yapacağım şimdi bir tane de. Yani bu beşinci ikili olmuş olacak. Uç kısmında. Bakın şöyle. Bunu da buradan kesiyorum. Bunu da alttan geldi zaten. Bunu en dipten alıyorum. Dikkat edelim alırken. Ee, şu alttaki yeşili kesiveririz de tekrardan başlamak zorunda kalıyoruz öyle bir şeyde. Şimdi ben e, buradaki dalımın bir tanesini de gene bu mavi rengimle başlayacağım. Başlamasını birlikte yapalım da gerisini ben kendim getireceğim. Gene aynı şekilde yapacağım. Yani hiç yön falan değiştirmeden buradan başlayıp böyle bir tane pırpırla başlıyorum. Yanına küçüğünü, şu e, ipinizi bir tane aslında pırpır yaptıktan sonra kesebilirsiniz. Yani hepsini beklemeye gerek yok. Şimdi de kesebiliriz bunu. Geriye de gitmeyecektir çünkü artık o. Bunu da bu şekilde tamamlayacağım. Arada bir tane ya da iki tane boşluk bırakacağım. Sonra kırmızı ve sarı rengim var. Sırası gelenleri böylece tamamlayıp bitireceğim. Evet hanımlar, bakın. Bütün renklerimi tamamladım. Herkesin böyle yapabileceği, hiç sıkılmadan severek yapacağınız bir model bence. Aralarını iki tane bıraktım ben. Yani bir tane bırakamazdık zaten, birbirine geçerdi. Bu en sık haliyle. Dileyen üç tane de bırakabilir aslında ama bence değiştirmeyin, yani bu şekilde gayet güzel. Yazmamın içerisindeki renklerin hemen hemen hepsini kullandım. Yeni başlayan arkadaşlarıma da bu modeli tavsiye ederim. Çünkü pırpırlar var. E, artırma, eksiltme herhangi bir şey yok. Böyle elleri alışsın diye yapabilecekleri modellerden bir tanesi.
Bu modeli yaparken şuralarını açmayalım hanımlar. Yani bunlar birbirlerinden şöyle şöyle açık durmasın. Şu şekilde duracak. Duruşu böyle. Hatta birazcık böyle üst üste gibi bile e, dursa ziyan etmez. Bu şekilde duracak yani. Ben şöyle elimi de tutayım alttan. Ekran görüntüsü almak isteyenler varsa. Zor bir model değil. Gayet de güzel ilerliyor. Zevkle de yapılıyor hanımlar. Ee, yani beş yüz T L'ye bunu yapabilirsiniz. dört yüz elli T L bile olabilir. Ee, yazması ve ipleri karşı taraftan dört yüz elli T L'ye, beş yüz T L'ye bu modeli rahatlıkla yapabilirsiniz yani. Kolay diyebileceğim modellerden çünkü. Gayet de güzel ilerliyor. Burası da arka tarafı. Şöyle arka tarafını da şuradan tutayım. Bu modelde çok fark ediyor tabii sağdan sola giden arkadaşlarım için. Bazı modellerde fark etmiyor ama bunda çok fark ediyor. Arka yüzü de aynı zaten. Ön kısmıyla aynı. Fark eden hiçbir şey yok. İki taraflı yine kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle yazmamı da bir göstereyim. Bu yazmadan muhtemelen hala daha vardır. Yani desen olarak hala daha bu yazmadan vardır diye düşünüyorum. Bu sonradan aldığım yazmalardan. İçerisinde mavisi, hardal sarısı, yeşili ve kırmızı, canlı bir kırmızı kullanmışlar. Cıvıl cıvıl bir yazma ama deseniyle falan bence çok güzel bir yazma. Şöyle çiçeklerini iyice göstereyim size. Sizler de yer almak isterseniz. Şuradan markası da Reyhan İpek. Tabii yazma almakta artık herkes zorlanıyor. Malum fiyatlardan dolayı. Ama çok beğendiklerinizden gene böyle bir iki tane alır yaparsınız inşallah. Zemin rengim de Vizon'un çok açık bir tonu hanımlar. Yazma içerisindeki duruşu da bu şekilde. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Seveceğini, beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla gene bu modeli paylaşabilirsiniz. Yeni başlayan arkadaşlarımın eli alışsın diye yapacakları modellerden bir tanesi.
Gene yeni başlayan arkadaşlarım için e, videonun altına, bu videonun altına bir tane video ekleyeyim hanımlar. Böyle kö yani kenar kıvırmasından tutun, köşeleri dönme, e, nelere dikkat ediyorum hepsinin olduğu açıklayıcı bir video var. Onu ekleyeyim. Bir de birkaç gün önce gene bana bir soru sorulmuştu. Şu yazmaların dipleri dalgalanıyor diye. Onların da neden kaynaklandığını anlattığım videoyu gene bunun altına ekleyeyim. <clears throat> İsteyenler oradan izleyebilirler. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim. Başka modellerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.